İçin düştük biz her zaman yollara. Bazen Samsun'da, bazen ise deplasmanlarda. Çıkmaz aklımızdan hiçbir zaman bu kara sevda. Söğütlübahçe arma aşkına hep yollarda. Şampiyonluk görmeden ölürsem ben eğer, açık gider emin olun sevdalı gözler. Okunmasın benim cenazemde yasinler. Vasiyetim okunsun hüzünlü besteler. La la lay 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 lay.
Söğütlü Bahçeliler.
La la lay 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 lay.
Babanın Söğütlübahçe.
Senin için düştük biz her zaman yollara. Bazen Samsun'da, bazen ise deplasmanlarda. Çıkmaz aklımızdan hiçbir zaman bu kara sevda. Söğütlübahçe arma aşkına hep yollarda. Şampiyonluk görmeden ölürsem ben eğer, açık gider emin olun sevdalı gözler. Okunmasın benim cenazemde yasinler. Vasiyetim okunsun hüzünlü besteler.
Söğütlübahçe adamı götünden siker.
La la lay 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 la la lay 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 la la lay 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 la la lay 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 lay.